Ne arıyorsun sen burada? Git buradan.
Bir dakika, bir şey getirdim.
Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle? Çiçek. Niye seni affedeyim diye mi?
Hayır, beni affetmeyeceğini biliyorum. Ondan değil.
Annem mi gönderdi seni? Ha? Nerede o? Ona de ki.
Hayır, beni kimse göndermedi. Ben kendim geldim. Çünkü Kaan dedi ki...
Kaan mı? Ne dedi Kaan? Kaan sana bir şey mi dedi?
Annelere çiçek verilmeli dedi. Sana bu çiçeklerden topluyordu ama ben izin vermedim. Dönüşte toplarsın dedim ama... Ama o dönemedi. Çok üzülüyorum ben gerçekten. Artık hep çok üzgünüm.
Ben...
Al lütfen.
Buz gibi olmuş ellerin. Dizine ne oldu? Bakayım.
Gelirken düştüm.
Hii. Çok kötü olmuş bu, temizlememiz lazım. Mikrop kapar. Gel.
Yok, gelmeyeyim ben.
Gel temizleyeyim gidersin. Hadi gel korkma. Gel.
Hı. Getir ver ayağını. Koy böyle ayağını. Acıyor mu?
Evet.
Tamam, şu kanı temizleyelim. Sonra gazlı bezle temizlerim bunu ben tekrar. Kaldır ayağını. Tamam. Hı. Al bunları. Sen salona geç, ben gazlı bez alıp geliyorum. Sen salona geç, geliyorum ben, hadi. Çok mu sıkı oldu?
Yok, iyi.
Tamam. Acıyor mu?
Teşekkürler.
Rica ederim.
Ben gideyim.
Neden? Sen ben ağlıyorum diye bana çikolata verdin. Yüzünden gözünden belli sen iyi bir çocuksun. Ne olur söyle neden?
İyi bir çocuk değilim, kötüyüm.
Niye öyle diyorsun?
İyi bir çocuk olsam herkes beni severdi. Kaan haklı.
Ne, ne demek Kaan haklı? Ne dedi Kaan?
Ben gideceğim.
Lütfen. Ne olur bana bir şey söyle. Anlat, ne oldu? Lütfen. Çok üzüldü mü Kaan? Ağladı mı? Anne diye bağırdı mı? Lütfen bir şey söyle.
Kirpi.
Ne?
Bir kirpiyi takip ediyormuş. Öyle kaybolmuş. Ne yapacaksın kirpiyi dedim. Kucağıma alıp sevecektim dedi. Sevemezsin, eline dikenleri batar dedim. Eve götürürüm, annem dikenlerini keser dedi.
Başka?
O zaman git kedi sev dedim. Annem kedilere yaklaşınca hapşırıyor dedi.
<laughs> Hapşırıyor. Başka bir şey söyledim mi?
Uçtuğunu anlattı bana. Kanatlarını sen boyamışsın. Uçmuş.
Uçtu. Görsen böyle ip bağladılar. Sonra çektiler yukarı, ayakları yerden kesildi. Nasıl mutlu. <laughs>
Artık evde olmadığımı fark etmişlerdir.
Nasıl?
Evden habersiz çıktım. Beni arıyorlardır, ben gideyim.
Nasıl gideceksin? Hava kararacak birazdan. Bak nasıl kar yağıyor.
Yürüyerek gideceğim.
O kadar yolu. Olmaz öyle. Haber vereyim gelip alsınlar. Söyle sen bana babanın numarasını.
Babamınkisini bilmiyorum, anneminkisini biliyorum.
Tamam, anneninkini söyle.